Biri geliyor lan.
Biz buradayız.
Gel Allah aşkına bir gelsene be. Gel bir gel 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 buyur buyur. Haydi Erşen Şen Airlines kardeşim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Hypixel'de Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden devam. NPC'ler oradaymış, göremedim. <laughs> Oyunumuz başladı ve hemen yan tarafa doğru geçmek istiyorum. Yan taraftaki reisleri birazcık üzelim. Ondan sonra merkeze gidelim. Rush Bed Wars'tayız arkadaşlar. Otomatik God Bridge modu falan filan var. Hepsi var abi.
Sağ olun, çok güzel.
Mükemmel. Şimdi açtık buradan God Bridge modumuzu ve gidelim. Böyle modlu Bed Wars'lar gördüm mü dayanamıyorum. Böyle hemen oynayasım geliyor arkadaşlar. Çünkü klasik Bed Wars... Aa, ha tamam dur. Klasik Bed Wars zaten bayağı oynadık. Modlu Bed Wars görünce hemen böyle fıldır fıldır saldırasım geliyor.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Selamünaleyküm, nasılsın dayı? Sen buraya gel, buraya gel, buraya, buraya, buraya. O da geldi. Sakın ölme, sakın, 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 sakın. Sakın ölme, sakın, sakın, sakın ölme. Evet tamam, o ondan gitti, tamamdır. O oradan gitti. Kır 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 kır. Yes. İşte bu kadar.
Ama oha ya! Oha!
İşte bu kadar. Evet harika. Aldın mı onu? Helal. Bitti galiba. Oley be, harika. İşte burayı bitirdiğimize göre madem öyle 7. Gold'u da alır. Buradan da fıstık gibi bunu alır. Ateş topu alır. Bunları alırız ve hemen gideriz abi. Çok güzel oldu. 2 dedik, 3, 4 dedik, hemen böyle yardıralım. God Bridge modumuz açıksa hemen buradan Diamond'lara da gidelim. Diamond'lar önemli çünkü kardeşlerim. Diamond'lar gerçekten baya baya hızlı çıkıyor burada. Şimdi hemen 4 tane falan çıkmıştır zaten. Ana, almışlar burayı. Evet evet, almışlar burayı. Bak bak bak. Gördün mü? Kaç. Kaç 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 kaç. Orayı almışlar. Hemen gidelim buradan. Şimdi hemen korumamızı yapalım. Ondan sonra gelip buradan
Osman bizi ışınla.
şöyle bir dalalım, böyle bir dalalım, böyle bir dalalım ve işte bu. Harika oldu. Wow, bir tane daha bundan al, birazcık daha bundan al. Ender Pearl de alalım arkadaşlar. Kaçmak için lazım olur çünkü. Güzel. Arkadaşlar ya bu adamlar diamondları, maymunları falan filan her şeyi almışlar. Biz ne yapacağız şimdi? Biz böyle aç kaldık arkadaşlar. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Buradan madem öyle her şeyi alıyorlar, ben de ala ala gideyim bari de sıkıntı olmasın bizim için. Ve videolarımızı izleyenlerin de %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyor arkadaşlarım. Siz abone olursanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Beyazlar kalmış. Şuradan beyazlara doğru gitsek mi acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yapalım mı böyle bir şey? Birazcık riskli ama olsun babali.
Şöyle yaptım. Ya da buradan bir tane zincir set aldım ya. Aldım o zincir seti. Bir tane daha Ender Pearl'ü almayayım ya. Set için biriktiririz şimdi, kalsın abi. Set için biriktiririz, kalsın. Oo reis ne yaptın? Hop. Şöyle yapalım.
Ne oluyor lan?
Şöyle yapalım birazcık. Şöyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle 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 böyle. Oba. Ne yaptın ya? Yine mi öldün kanka? O birazcık sıkıntı oldu. 4 olmuş da burası da. Abi inanılmaz. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben merkeze gitmeden de set olabilirim bu arada. Ama adamlar gerçekten milyonlarca şey aldılar ya. Set met bir şeyler aldılar. Abi sıkıntı. Ben buradan bir kes 4 olayım ya. Kes 4 diyorum pardon. Kes 1 olayım. Keskinlik 1 olalım. Artı bir de setimizi alalım. Keskinlik 1 olduk. Artı geldik bir de setimizi aldık. Mükemmel. Şuradan lan ha, şunu alacaksın. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. İşte bu kadar, harika. İşte bu kadar. Beyazlar beyazlar kırılmadı mı da? Kırılmışlar. Kanka. Benim kendi base'ime dönecek bir Ender Pearl'üm var. Biliyor musun? Benim kendi base'ime dönecek bir Ender Pearl'üm var. Biliyor musun kanka?
Oh my God!
Biliyor musun? Belki bilmiyorsundur ama sırf senin için kullandım Ender Pearl'ü. Sen böyle blok koyarak geldiğin için böyle muazzam bir oyuncu sanıyorsun kendini. O yüzden yaptım ben bunu, biliyor musun? Bizimki de base'de uyuyor. Yemin ediyorum Erşen abi bizi kurtarsın diye bekliyor böyle. Erşen Şen bizi gelsin. Erşen Şen bizi kurtarır nasıl olsa. Base'ini savunur. Her tarafı savunur. Bu arada şakasız ben bir de gitmeden dam set oldum ha. Çok güzel değil mi?
Mükemmel, mükemmel.
Bayağı hoş bir şey. Hatta buradan da o 4 tane de oradan aldık. 4 tane de diğer taraftan alacağım. Koruma 3 de olacağız şimdi. Tamamdır abi. İşte bu. Ha, griler geliyor. Tamamdır, okey. Şöyle yapalım. Evet gelelim. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Hop hop şöyle bir gel. Şöyle bir gel. Oba. Tutunduk tabii ki de arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uf var ya birazcık böyle nasıl diyeyim. Değişik bir oyun oluyor. Değişik bir oyun olduğu için de grilere karşı birazcık atar gider yapmalıyız. Atar gider yapacak bahane arıyorum. <laughs> Şimdi koruma 3 olalım. Buradan bir tane daha Ender Pearl alalım. Ender Pearl burada ucuz olduğu için adı üzerinde rush modu abi. Baldır küldür oynuyorsun yani. Bizimki birazcık daha sağlam savunma yaparsa güzel olur. Yoksa harbiden tırt olacağız yani. Koruma 3 hazır. Cici diyor. Lan neden cici yazıyorsun abicim? Bedimiz var bizim. Bizim bedimiz var, farkında değil misin sen? Bizim şu anda bedimiz var. Merkeze gitmeden setimizi metimizi her şey aldık. Azıcık sakin oyna. Ecük sakin oyna, sakin. Bunları şöyle yapalım. Bunları da böyle yapalım. Heh, bence gayet iyi oldu. Biri geliyor lan.
Biz buradayız.
Gel Allah aşkına bir gelsene be. Gel bir gel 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 buyur buyur. Haydi Erşen Şen Airlines kardeşim. Erşen Şen Airlines'e hepiniz hoş geldiniz. Uçuşlarımız hiç güvenli değildir. Maskelerinizi takmayı unutmayın. Oba burada malzemeler ne birikmiş be. Vallahi güzel. Şimdi bunu aldık. Bunu getirdik. Bunu getirdik. Bir sürü bundan. Birazcık da bundan. Birazcık dediğime bak şuna bak. Tamamdır harika. Gerçi şu şurada kalsın yani ne olur ne olmaz. Belki sıkıntı olur. Böyle şurada kalsın evet. Şimdi arkadaşlar merkeze gitmeden bunların hepsini yaptık. Burası pembe mi lan? Evet pembe. Biz kırıldık abi tamam bizi boş ver. Daha bu saatten sonra bizi boş ver abi. Sen oraya mı gidiyorsun griye mi gidiyorsun? Griye gidiyorsun ama dikkatli ol yani bak onu baştan söyleyeyim. Gerçi grilerin base'inde bir tane bile gri yok galiba. Harikasın sen yeşil kardeş. Tamam ben o zaman diamondları topluyorum. Diamondları ele geçiriyorum abi. Madem öyle reisler bizi birazcık üzmeye çalışıyorlar. Biz de onları üzeriz. Yok lan mavilere bak. Maviler kale kurmuşlar abi. Gol atalım o zaman. Uf ya espriye bak mükemmel kalite.
Ne kadar komik.
11 tane toplamışım ben buradan diamond. Bir saniye ya. Arkadaşlar biz buradan malzemeyi toplayıp koruma 4 olup öyle mi gitsek? Aha geliyor reis'e bak. Reis'e bak reis. Bir dakika ben şunu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirim ya neden alamayayım? Sen bir gelsene şuraya. Sen bir gel bakayım. Bizi falan kırmıştı sizin teammate'iniz. Onu bir hafızanızda tutun lütfen. Tamamdır hafızanızda tuttunuz. Okey mükemmel. Hafızanızda tutun onları. Vallahi arkadaşlar şu anda merkeze gitmeden Diamond Set, Ender Pearl falan filan hepsini yaptık. Koruma 4 de olduk mu? Olduk. Arkamda da bizim yeşil geliyor. Ayak sesi duydum da o yüzden F5'e bastım arkadaşlar. Dedim acaba ne oluyor? Evet. Geldim buradan koruma 4 hazır. Düştü mü bizimki? Bizimki o ateş topunu nereden yedi? Bizimki o ateş topunu nereden yedi? Ben onu bir gözlemleyeyim. Bizimki o ateş topunu nereden yedi? Bir onu bir bulayım ya ben. Dur merkeze gidiyorum o zaman ben. Tamam. Merkeze gitmeden olduk bu set, bütün setleri falan. Tamamdır. Artık merkezdeyiz. Aa toplamış burayı. Evet. Üst katta galiba. Mı acaba? Evet üst katta olabilir. O gri arkadaşı bulayım ben. Onunla bir kapışayım. Çünkü teammate'imin intikamını aldıktan sonra şeye giderim. Maviye doğru artık 2 vs 1'lere falan giderim böyle. Daha bir tatlı, daha bir şık olur. Orada değil, burada değil. Ben göremiyorum ya. Ha, maviyi kesti. Maviyi kestiyse dur bakayım bir saniye. Dur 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 dur. O reis mavideyse bu arada tamam rahatız tamam. Okey. Yumurta falan atmaya başladı adam. Şimdi o maviye girsin. Ben de ona dalayım. Nasıl fikir?
Nice.
Bence harika. Ender Pearl attı. Maviler kırılıyorsunuz kankalar.
Lan neredeyim ben? Lan ne oldu buraya? Lan burasının ne hali böyle? Neredeyim lan ben? Evet buradan gel. Buradan gel. Buradan gel. Buradan gel.
Ben aslında yokum.
Selamünaleyküm dayı. Sen ne yapıyorsun? Lan bu ne? Lan bu nedir? Aa, gri güzel oynuyor. Gri güzel oynuyor. Gri ile birebir kalacağız biz muhtemelen. Gri ile muhtemelen birebir kalacağız. Evet gri yo güzel de oynamıyor. Yani evet yo güzel de oynamıyormuş. <laughs> Kaç killimiz var yine bizim ya? Biz ne yaptık? 11 kill var. Kill sıralamasında ikinciyiz ama maçı kazanmasını bildik kardeşim. Let's go be. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, efsane bir Rush Bed Wars videosuydu. Merkeze gitmeden her şeyimizi aldık. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Canlı yayınlara da mutlaka gelin. Çok keyifli oluyor.